Babam ölmeden önce malını bana verdi. Kardeşlerim buna itiraz ediyor. Kardeşlerimin hakları varmıdır demişler.
Maalesef biliyorsunuz İsmailağa'da bir sulh heyeti var. Ki bu sulh heyetinde biz de bulunuyoruz Hüsamettin Hocam'la beraber, Hüsamettin Vanlı Hocam'la beraber.
Evet.
Müslümanların kendi aralarındaki problemleri olduğu zaman geliyorlar. Bildiğimiz kadarıyla onları barıştırmaya çalışıyoruz. Ve aralarındaki meseleyi fıkhi ölçüde çözebilmeye gayret ediyoruz. Ve gelen meselelerinin çoğu hep kardeş kavgası.
Hep miras. Maalesef.
Yani babanın, ebeveynin başlangıçtaki adaletsizliği daha sonradan kardeşlere yansıyor ve kardeşlerin birbirlerine girmesi ve bu manada bir takım sıkıntılara düşmesi. Yani üç konudan neredeyse iki konusu bu şekilde oluyor.
Evet.
O yüzden yani ebeveynin hakikaten bu konuda sorumluluğu büyüktür. Çocuklarına karşı samimiyette, eşitlikte, aynı konumda, aynı minvalde hareket edecek olursa ve onları yetiştirirken de dünya malı üzerinden birbirlerine karşı nefretleşmesinin olmamasını sağlayacak olan da onlardır.
Evet.
Ebeveyn yapıcı olmalıdır. Aralarında bir takım kin, nefret varsa bile kardeşler arasında onu tampon vazifesi olarak kendileri göğüslemeli ve onu çocuklarına yansıtmamalıdır.
Evet.
Bunu anneler de babalar da bu şekilde yapmalıdır. Çünkü aksi takdirde bakıyorsunuz ki dünyevi bir meta uğruna kardeşler birbirlerine düşman oluyorlar, birbirlerinin aleyhine konuşuyorlar, birbirlerine küfrediyorlar ve gelinlere bu sirayet ediyor, çocuklara sirayet ediyor, yeğenlere sirayet ediyor. Bu sefer akrabalık bağları kopuyor.
Kesinlikle.
Ortada var olan şey ne? Ortada var olan şey dünyalık. Yani mal, mülk neyse. Ki bu rakamın önemi yoktur. Belki çok, belki az. Ama neticede bir mal, yani bir dünyalıktır.
Evet.
Oysa o kardeş diğer kardeşi için bir şey olduğu zaman ben onun için canımı veririm derdi.
Evet.
Onun başına bir sıkıntı geldiği zaman ben bütün mal varlığımı harcarım derdi. Ama mesele verasete intikal ettiğinde veya mesele işte aralarındaki bir ortaklığa intikal ettiğinde nefis ortaya giriyor, şeytan ortaya giriyor. Ufacık meblağları dahi gurur meselesi yapıyor ve birbirlerinden kopmalarına vesile oluyor. O yüzden buna imkan vermemek gerekir. Yani kardeşler eğer böyle bir şeyi sezdiği an ilk taraf olarak kopartıp atmak, tamam kardeşim sen haklısın, ben hiçbir şey istemiyorum, al senin olsun de dersen karşı taraf da zaten bunu diyecektir.
Evet.
Ama o desin ben niye deyim şeklinde olursa aynı izlenim onda da olacaktır ve hiç kimse demeyecektir ve nefretleşme başlayacaktır.
Veya hiçbir şey vermesin. Hani öyle dediğiniz takdirde işte karşı taraftan bir beklentiniz de olmasın yani.
Zaten beklentiniz olmayacaktır.
Dediğiniz, evet. Evet.
Beklentiniz varsa o karşı taraf diyecek zaten öyle yapıyor ki ben de ona yapayım diye. Bu da yanlıştır.
Evet.
Evet. Ama gerçekten yani nefs-i emirde ben dünyadan sebep kardeşimle kötü olmam, ahiretimi kaybetmem niyetinde olursak Allah'ın izniyle ne dünyayı kaybederiz ne ahireti kaybederiz. Evet. Ama ben dünyanın peşinde koşarım dersem ne dünyayı elde ederiz ne ahireti elde ederiz. Bu gerçekten bu bir kriterdir. Bir kuraldır yani. Bu hakikatte böyledir. Hasbi Hoca rahmetullahi aleyh, Rabbim şefaatine nail eylesin.
Amin inşallah.
Bu hadis-i şerifi ben ondan mal olarak çok dinlemiştim. Yani dünyanın peşinde koştuğun zaman dünya o kişiden kaçar. Ama sen dünyaya sırtını dönüp de ondan kaçarsan dünya senin peşine koşuyor.
Evet.
Hakikaten de bu böyledir. Vakaya bakın. Yani dünyanın hizmet ettiği kişilere bakın. O kişiler genel itibariyle dünyadan kaçan kişiler.
Dünyadan kaçan.
Dünyanın peşine koşan kişilere baktığımız zaman belki dünyalı elde etmiştir ama hiçbir zaman huzur elde etmemiştir. Hiçbir zaman dünyadan istifade etmemiştir. Maddiyattan istifade etmemiştir. Belki onun adeta kölesi olmuştur. Rabbim bu hale düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin inşallah.
Gelelim sualin cevabına. Bu konuda tabii ki babanın adaletli olmasının gerekliliğini daha önceden ifade etmiştik.
Evet.
Çocuklar arasında mal taksimi yapıyor ise, veriyor ise bu vermesinde adil olmalıdır. Ama bunun yanı sıra yine adaletsizlik yaparak birine vermiş ise hukuken bu verdiği geçerlidir.
Hı hı.
Yani bir baba hali hayattayken bu senindir diye birine vermiş, her şeyle onundur ve her türlü tasarrufu yapabilme liyakatına da karşı taraf sahip olarak ona malik olmuş ise bu saatten sonra o mal onun olur. Diğer çocukların, diğer kardeşlerinin o mal üzerine bir hakkı olmaz. Ama baba bu tutumundan dolayı doğru bir işlem yapmamıştır.
Evet.
Bundan dolayı tabii ki günah işlemiştir.
Hı hı.
Ama günah olması ayrı bir şeydir. Hukuken o malı vermesindeki bu geçerlilik ayrı bir şeydir.
Evet.
Ancak burada şunu ifade edelim. Bazen vermek diye tabir ediliyor ama hakikatte vermek değil. Bir nevi ölümünden sonrası taksim olarak. Yani hali hayatta ben istifade edeceğim ama ben ölünce işte falan tarla falan kardeşin, filan daire falan çocuğumun, falan yerdeki yerde filan evladımın şeklinde bir taksim, bu bir vasiyettir.
Evet.
Oysa la vasiyete li varis hadisi şerifince, yani varise vasiyet edilmez ki bu bir de kuraldır aynı zamanda. Bu vasiyet geçerli olmayacaktır. O kişi öldüğü zaman normal miras hukuku o kişiler çocuklar arasında devreye girecektir. O yüzden vermişse vermesi geçerli ama vasiyet etmişse vasiyeti geçerli değildir. Ancak burada şu konuya temas etmek isterim. Ölmeden önce verdi ifadesini kullanıyor. Ölmeden önce verdi derken bu sıhhatli iken vermek de olabilir, ölüm döşeğindeyken vermek de olabilir.
Eğer ölüm döşeğindeyken vermişse, ki biz buna marazül mevte tasarruf diyoruz. Yani fıkıh dilinde marazül mevt diye tabir edilen bir hastalık vardır. Ve bu hastalıkta kişinin yapacağı tasarruflar üçte birden geçerli olacaktır. Yani vasiyet gibi değerlendirilecektir. Nedir peki marazül mevt? Marazül mevtin tanımına baktığımız zaman sözlük manası ölüm hastalığı demektir.
Evet.
Ama fukaha diyor ki bir hastalığın ölüm hastalığı olabilmesi ve o kişinin bu hastalık esnasında yaptıkları tasarrufun marazül mevtte yapılan tasarruf olarak değerlendirilmesi üç şeye bağlıdır. Birincisi o hastalığın ölümcül bir hastalık olması. İkincisi o hastalık onu elden ayaktan kesmiş olması.
Evet.
Yani ben artık bu hastalığa kapıldım. Bu hastalık genelde öldürücü bir hastalıktır ve o kişiyi de elden ayaktan kesecek. Üçüncü şart da o hastalıktan dolayı ölmüş olması. Bakın bu önemli. Diyelim ki yakalanmış olduğu hastalık ölümcül hastalıktır ama onu elden ayaktan kesmedi. O marazül mevt değildir.
Evet.
Veyahut da yakalanmış olduğu hastalık ölümcül bir hastalık değildir ama elden ayaktan kesti. Yani düşünün grip oldunuz, aşırı derecede grip oldunuz. Hakikaten elden ayaktan kesildiniz, şahsi ihtiyaçlarınızı gideremiyorsunuz ve o şekilde de belki de vefat ettiniz. Ama o hastalık ölümcül bir hastalık olmadığı için sizin o andaki tasarruflarınız marazül mevt olarak değerlendirilmez.
Değil.
Bir hastalık ölümcül hastalık olacak. O hastalık kişiyi elden ayaktan kesecek ve o hastalık sebebiyle ölecek.
Ölecek.
Başka bir nedenle ölse yine marazül mevt değildir. Böyle bir durumda bu kişinin tasarrufu vasiyet gibi değerlendirileceğinden dolayı üçte birden geçerli olur. Ve vasiyet gibi değerlendirileceğinden dolayı varise de vasiyet edemeyeceğinden çocuğuna bu senindir, bu onundur şeklindeki ifadeleri vasiyet bakılır. Vasiyeti de geçerli olmayacağından dolayı bu geçersizdir.
Evet.
Ve vefat ettiği zaman normal bırakmış olduğu mal veraset hukukuna göre taksim edilecektir. Ama baba hala hayattayken bunu yapmışsa, sağlıklıyken bunu yapmışsa, yani birine vermişse vasiyet değil de o verdiği hukuken onun olur. Diğer kardeşlerinin orada hakkı yoktur.
Evet.
Ama burada bizim bu kardeşe tavsiyemiz, eğer babası bir adaletsizlik yapmış ise babasının da bu adaletsizliğini bertaraf edebilme adına kendisi şu anda düzeltebilecek bir konumdadır. Diğer kardeşlerine hak vermesini tavsiye ederiz.
En azından o günahını bir anlamda bertaraf etmiş olur.
Bertaraf etmiş oluyor.
Evet hocam.
Hatta muasır olan bazı alimler böyle yapmasının vacip olduğunu söylemişlerdir. Yani bunu söyleyenler bile vardır.
Evet.
Ama klasik Hanefi kaynaklarında ben bu ibareyi açıkça görmediğim için bu fetvada böyle yapması vaciptir demiyorum. Ama bunu yapmasının ihtiyat olacağı da müsellemdir.
Evet hocam.